Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Yiğit Hoca. Bugün sizlerle on beş soruda fizik bilimine giriş, madde özellikleri konusunu ufak bir tekrar etmek istedim. Fazla vakit kaybetmeden başlıyorum. Evet, ilk sorumuz geldi. Küresel ısınma, buzulların erimesi, iklimlendirme konuları fizik biliminin hangi alt alanıyla ilgilidir diyor. Evet arkadaşlar, bakın buzulların erimesi diyor, iklimlendirme diyor. Dolayısıyla bu anahtar kelimelerin e, sahip olduğu alt alanımız hangisiydi? Termodinamikti. Optik, ışıkla ilgili olayları, katı hal fiziği, yoğun haldeki maddelerin esneklik, optik, elektrik ve manyetik özelliklerini, mekanik e, hareketi ve kuvveti, nükleer fizikte atom çekirdeğinin yapısını inceliyordu. Dolayısıyla ilk sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Evet, bir diğer sorumuz geldi. Diyor ki kuzeye doğru on metre bölü saniye ifadesinin belirttiği büyüklük diyor. Arkadaşlar öncelikle bakın kuzeye doğru dediğine göre bir yön var. Eğer yön varsa yönlü büyüklüklerimiz neydi? Vektöreldi. Bir sayı ve birimle ifade ediyorsak onlar da skalerdi arkadaşlar. on metre bölü saniye diyor. Metre bölü saniyenin hız birimi olduğunu biliyorum. Veya metre bölü saniye sürat birimidir aynı zamanda ama burada yön verdiği için arkadaşlar hız olarak alacağız. Vektörel büyüklüktür doğru. Temel büyüklüktür yanlış. Temel büyüklüklerimiz neydi? Kısa muz diye kodluyorduk arkadaşlar. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zamandı. Demek ki bu ifademiz yanlış. Bir varlığın hızını bildirir. Evet, bir varlığın hızını bildirir. Bu ifademiz de doğru. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. Bir sonraki sorumuz geldi. Aşağıdaki büyüklük birim eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Evet, kuvvet birim olarak Newton'dur. Kendisi türetilmiş ve vektörel bir büyüklüktür. Basınç, evet birimimiz Pascal arkadaşlar. Kendisi skaler fakat türetilmiş bir büyüklüktür. Kütle temel ve skaler bir büyüklük ki zaten temel büyüklüklerin tamamı skalerdi. Birimimiz kilogram, evet. Elektrik akımı, bu da temel ve skaler bir büyüklük. Birimimiz amper. Güç, birimimiz joule demiş. Arkadaşlar gücümüzün birimi watt'tır. Peki joule neydi? Joule iş birimiydi veya joule enerji birimiydi. O zaman yanlış olan E seçeneği olacaktır.
Evet, bir sonraki sorumuza geldik. E, T Y T iki bin yirmide de benzer bir soru çıkmıştı. Formula spikerinin e, yorumlarından bahsedilmişti. Orada da gene S I birim sistemindeki birimleri sormuştu arkadaşlar. M K S birim sisteminden bahsediyoruz. Santimetre değil metre olarak alıyoruz arkadaşlar uzunluğumuzun birimini. Evet, zaman birimimiz saniyedir, doğru. Celsius değil Kelvin olarak kullanacağız. Ton değil kilogram olarak kullanacağız. Amper, evet, elektrik akımının birimidir. Litre değil metreküp kullanacağız. Bu arada bir litrenin bir desimetre küp olduğunu da burada ufaktan bir hatırlatmış olalım. Dolayısıyla aradığımız cevaplar iki ve beş olacaktır. Evet, burayı da geçtim. Şimdi arkadaşlar tabii ki aldığımız soruları Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanım testlerinden alıyoruz. Hepinize faydası olması amacıyla sadece çözümlerini yapmaya çalışıyorum. Ee, orada bilim araştırma merkezleriyle ilgili bir soru göremedim ama e, videonun içerisine tabii ki bu bilim araştırma merkezlerini de koymak istedim. Evet, Aselsan neydi? Askeri elektronik sanayiydi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, işte mühimmat, haberleşme, uydu e, gibi tüm ihtiyaçlarını karşılamak için Türkiye'de kurulan bir bilim araştırma merkeziydi. TÜBİTAK, Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu'ydu. Kendisi fen bilimlerinde yapılan araştırmaları desteklemek üzerine e, gene Türkiye'de kurulmuştu arkadaşlar. Türkiye Atom Enerjisi Kurumu, e, evet, nükleer fizik alanında da çalışmaları var. TAEK diye kısa ismiyle TAEK. Bu da Türkiye'de kurulan bir bilim araştırma merkezidir. CERN arkadaşlar dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarıdır. E, büyük hadron çarpıştırıcıları, e, çarpıştırıcıları ve atom altı parçacıkları e, incelemek üzere İsviçre Fransa sınırında kurulmuştur. E S A Avrupa Uzay Ajansı arkadaşlar Avrupa'nın uzay çalışmalarını yürütür. NASA Uluslararası Havacılık ve Uzay İdaresi Amerika'da kurulmuştur. E, tabii ki o da uzayla ilgili çalışmaları yürütmek için e, kurulan bir bilim merkezidir. Bir de arkadaşlar bunlarla e, şöyle söyleyebiliriz. Aralarında kurucularının içerisinde E S A ve NASA da var arkadaşlar. I S S dediğimiz Uluslararası Uzay İstasyonu var. Hemen bakın burada resmini de e, görsel olarak koydum. E, bu da Uluslararası Uzay İstasyonu. Evet, geçiyorum burayı. Burası ufak bir konu anlatımı gibi oldu. Bir sonraki sorumuz. Yarıçapı altı santim olan küre ile yarıçapı dört santim olan silindirin hacimleri eşitmiş. Silindirin yüksekliğini sormuş. Öncelikle kürenin hacim formülünün dört bölü üç pi r küp, silindirin hacim formülünün de pi r kare h olduğunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve bu ikisini birbirine eşitleyeceğim. Bakın yazıyorum dört bölü üç. Evet, pi'miz dursun. R küp altının küpü arkadaşlar. üç tane altıyı yan yana yazalım. Sadeleştirmesi kolay olsun. Hemen silindire geldim. Pi R kare, evet dört çarpı dört çarpı yüksekliği bilmiyorum. Aradığımız o. Evet, pi'ler birbirini götürdü. Bakın şunlar da birbirini götürdü arkadaşlar. Şunla hemen burayı bir sadeleştirdim iki. Bunları sadeleştirdim iki. Şunla da bunu sadeleştirdim üç. Evet, altı kere üçten H yüksekliğimizin on sekiz santim olarak bulmuş olacağız. Evet, bir sonraki sorumuz bir dereceli silindir sorusu. Biliyorsunuz ki maddelerin uzayda kapladığı yere hacim diyoruz arkadaşlar ve eğer düzgün geometrik bir şekle sahip değilse dereceli silindirle hacim ölçümü yapıyoruz. Bakın içerisinde su var kırk beş santimetre küp ve biz X'e attığımızda buradaki su seviyesi yetmiş beşe çıkıyorsa e, X'in hacmini arkadaşlar yetmiş beş eksi kırk beşten ne bulacağız? otuz santimetre küp olarak bulacağız. Şimdi X'in üzerine bir de Y koymuşuz. Hem su seviyesi yüz yirmiye gelmiş hem de on beş taşmış. Şimdi zaten X varken yetmiş beşti. O zaman biz bunun üzerine Y'yi koyduğumuzda bakın yetmiş beşti. Öncelikle Y'yi koyduğumuzda bu bunu bir yüz yirmiye çıkarmış arkadaşlar. O zaman burada bir kere bir fark olarak kırk beş santimetre küp var. E, on beşte taşırmış, onu da üzerine eklemeniz gerekecektir. Dolayısıyla kırk beş artı on beşten altmış santimetre küpte Y'nin hacmi çıkacaktır. Bizden bunların oranını istemiş. O zaman oranımız bir bölü iki olarak karşımıza gelecektir. Evet, yedinci soruyla devam edelim. Evet, klasik bir oyuk sorusu, boşluk sorusu arkadaşlar. Öz kütlesi sıfır virgül altı olan maddenin içerisinde bir miktar boşluk olan bir cisim yapılmış. Cismin kütlesi altmışmış. Bakın hemen cismin hacmini bulalım. Maddeselini. D eşittir M bölü V formülünü kullanacağız. Kütlemizi altmış vermiş. Peki hacim nedir? Hemen şurada gereken sadeleştirmeleri yapıp içler dışlar çarpımı yaptığımda evet bunun yüz santimetre küplük bir hacminin olduğunu görüyorum. Ama adam bana diyor ki bu yüz yirmi santimetre küp olarak ölçtük diyor. E ben yüz buldum. Bu maddesel hacim. Ama bu içerisinde boşluk da var arkadaşlar. O zaman bunların arasındaki farkım benim boşluğum olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Evet, bir sonraki sorumuz geldi. İç hacmi elli santimetre küp olan boş kabın kütlesi yüz grammış. Sıvıyla tamamen doldurulduğunda yüz seksen gram geliyormuş. Evet arkadaşlar, tabii ki klasik sorularımızdan bir tanesi. Şimdi boş kabımız yüz gramken sıvı koyduğumuzda yüz seksen gram oluyorsa o zaman bizim sıvımızın kütlesinin seksen gram olması gerekiyor. Zaten sıvılar bulundukları kabın hacmini almışlardı. O zaman sıvının hacmi kabın hacmi ile aynıdır ve elli santimetre küptür. Hemen bu ikisinin oranını yaparsam sekiz bölü beş çıkar.
Bir başka deyişle bir nokta altıdır benim öz kütlem. Hemen bir sonraki soruya geldim. Evet, bir sıvıya ait grafikler verilmiş ve diyor ki arkadaşlar sabit sıcaklık ve basınçta diyor. Şimdi şöyle ufak bir örnek verelim. Belki biraz daha faydalı olur. Artı dört santigrat derecede suyun öz kütlesi bir gram bölü santimetre küptür arkadaşlar. Bu ne demektir? Ee, örneğin beş gram su beş santimetre küplük bir hacimdedir. Örneğin on gram su on santimetre küplük bir hacimdedir. Çünkü öz kütlem bir olmak zorunda. bir gram bölü santimetre küp olacak. E, o zaman şimdi şöyle bir yorum yapabilirim. Derim ki arkadaşlar bakın ben sabit sıcaklık ve basınçta kütleyi arttırdım ama öz kütlem değişmedi. Hacmi arttırdım. Gene öz kütlem değişmedi. Hatta ve hatta bakın kütleyi arttırdım, hacmi de arttırdım. Oran değişmedi. İkisi de birbirleriyle doğru orantılı olarak arttılar. Hemen birinci grafiğe gelelim. Bakın öz kütle değeriniz sabit ama hacim değeriniz artıyor. Evet, hacim arttı, öz kütlem sabit görür. İkinciye baktım. Bakın gene öz kütlem sabit. Kütle artıyor arkadaşlar. Evet, bunu da yaptık. beşten ona çıkarttık ama öz kütlemiz değişmedi. Üçüncüde kütle hacim verilmiş. Evet, kütle de artıyor, hacim de artıyor. Ve şuradaki alfa dersek tanjant alfa yani eğimimiz sabit arkadaşlar. Bu grafikte bizim için doğru bir grafiktir. Dolayısıyla üç grafikte doğru olacaktır. Hemen bir sonraki sorumuzu gönderelim. yüz gram kütleli kap öz kütlesi bir olan suyla doluyken üç yüz elli gram geliyormuş. O zaman hemen şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bakın kabımızın kütlesi M kap yüz gram. Ben bunu bir sıvıyla doldurduğumda üç yüz elli geliyorsa zaten bunun yüzü kaptı. O zaman sıvımın, doldurduğum sıvının kütlesi de iki yüz elli gramdır. Şimdi D eşittir M bölü V. E, suyun öz kütlesi birdi. E, sıvının yani suyun e, kütlesi iki yüz elli gram. O zaman arkadaşlar hacminin de iki yüz elli santimetre küp olması lazım ki bulunduğu kabın hacmini aldığına göre kabın hacmini bulmuş olduk. Şimdi biz bunu öz kütlesi sıfır virgül beş olanla dolduracağız. Şimdi arkadaşlar zaten yüz gram kabım var. Bir de bakın şuradaki formülde içler dışlar çarpımı yaparsam kütlemin yerine D V yazabileceğimi biliyorum. Evet, D'si beş bölü on. V dediğimiz hacim, onu zaten demin buldum iki yüz elli. Bunu da buraya aktardım. Bunlar gitti. yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş. yüz daha eklersem iki yüz yirmi beş gramlık bir e, kütle olacaktır diyebiliriz.
Evet, bir sonraki sorumuza geldik. Evet, diyor ki sıvı ile tamamen dolu Y taşıma kabına sıvıda erimeyen V hacimli cisim yavaşça bırakılıyor. Şimdi öncelikle tabii ki burada e, biraz da kaldırma kuvveti bilgilerinden faydalanarak e, soruyu aslında çözmek daha pratik olacaktır. Şimdi arkadaşlar siz buraya bunu attınız. Ee, öncelikle şunu söyleyebiliriz. Bir önceki sorudan da hatırlayacağımız üzere D eşittir M bölü V iken kütle D V'ydi. Bakın burada üç D V'lik bir kütle olarak cisim sıvıya giriş yapıyor. Ve bu sıvıya girip battığında, çünkü yoğunluğu daha fazla, sıvıdan hacmi kadar sıvının yerini değiştirecek. E, hacmi V'ydi arkadaşlar. Yani buraya V hacminde bir sıvı akacak ve bu sıvının öz kütlesi de iki D. Yani iki V'de çıkış var. Tekrar söylüyoruz. üç V'de girişimiz var. iki V'de çıkışımız var. Diyor ki Y kabındaki sıvı hacmi azalır. Evet, çünkü cisim içine girdiğinde sıvı taşacak. Sıvı taşınca sıvının hacmi azalacak. X kabında V hacminde sıvı birikir. Evet, bakın V hacminde sıvı birikti. Doğrudur. Y kabının toplam kütlesi artar. Evet, üç D V giriş vardı, iki D V çıkış vardı. O zaman kabımızın kütlesi, yani toplam e, kütlemiz artacaktır arkadaşlar. Doğru cevap E seçeneği olacaktır. Bir sonraki sorumuz geldi. Evet, bir dayanıklılık sorusu arkadaşlar. Öncelikle hemen hızlıca dayanıklılığın e, neyle orantılı olduğunu hatırlamamız lazım. Kesit alanı bölü hacim ile doğru orantılı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Aynı zamanda e, ufak bir pratiklik olması anlamında aynı maddeden yapılmışsa arkadaşlar buradaki dayanıklılığımızın bir bölü h ile orantılı olduğunu, yani yükseklikle ters orantılı olduğunu da kullanabiliriz. Aynı maddeden yapılmış olan cisimleri kıyaslarken. Evet, X'e baktığınızda yüksekliğimiz h kadar, Y'ye baktığımızda iki h kadar, Z'ye baktığımızda h kadar. Dolayısıyla X'in ve Z'nin dayanıklılıkları eşit ve ters orantılı olduklarına göre yüksek olan daha az dayanıklıdır. Pardon, X ve Z'ninkiler eşit. Bunlar Y'den daha büyük olacaktır arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Tekrar söylüyorum. Örneğin şurayı ele alacak olsak kesit alanımız pi r karedir. Hacmimiz ise arkadaşlar pi r kare h'tır. Dolayısıyla pi r kareler birbirini götürdüğünde bir bölü h ile orantılı olduğunu söyleyebiliriz dedik. E, aynı maddeden yapılmışsa direkt yükseklikleriyle ters orantılı olarak yorumladık.
Bir diğer sorumuz gelsin. Evet, adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi ve kılcallık konularımız da vardı. Madde özellikleri ikide. Hemen bakalım. Yanmakta olan ispirto ocağı aşağıdan e, o fitile arkadaşlar kılcallığın etkisiyle nedir? E, oradaki yanan sıvıyı yukarıya çekiyoruz demektir. Burada bir kılcallık örneği vardır. Aynı zamanda işte e, benzer bir örnek olması anlamında işte bitkinin e, köklerindeki suyu yapraklara taşımasını verirdik biz. Dolayısıyla birincimizin kılcallık olduğu bellidir. Su yüzeyinde duran para demiş arkadaşlar. E burada bir yüzey gerilimi söz konusudur. E, ya da bir toplu iğneyi yavaşça bıraktığımızda batmaması gene yüzey gerilimi ile alakalıdır. Lensin göze yapışması farklı cins atom veya moleküller arasındaki çekme kuvvetine adezyon, aynı cinslere ise kohezyon denirdi arkadaşlar. Burada göz ve lens farklı cins atom ve moleküller. Dolayısıyla cevabımızın E seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Bir sonraki sorumuz. Bir sınıfta sıvıların özellikleriyle ilgili öğrenciler aşağıdaki yorumları yapıyor. Kılcallık suyun ağacın kökünden en uçtaki yapraklara kadar ulaşılmasını sağlar. Evet, doğrudur kardeşim. Kılcal boruda yükselen sıvı ıslatan sıvıdır. Arkadaşlar kılcal boruda yükseliyorsa adezyon büyüktür. Adezyon ne yapıyordu? Islatıyordu. Kohezyon alçalır ve ıslatmaz demiştik arkadaşlar. Bunları hatırlamak gerekiyor. O zaman kılcal boruda yükselen sıvıda adezyon büyük olduğu için ıslatır. Doğrudur. Su üzerine toplu iğne yüzdürülmesi sıvının kaldırma kuvvetiyle değil, yüzey gerilimiyle alakalıdır arkadaşlar. Bu da yanlış bir ifade olmuş. Fatih Sultan burada doğru cevabımızdır. Evet, bir sonraki sorumuza geldik. X ve Y yüzeylerinin üzerine aynı özelliklerde birer damla su konulduğunda bu şekilde dağılım göstermiş arkadaşlar. X yüzeyindeki kohezyon kuvveti Y yüzeyindekinden büyüktür demiş. Arkadaşlar her ikisinin de su olduğunu biliyorum ve kohezyon aynı cins atom moleküller arasındaki çekim kuvvetiydi. O yüzden bu ifademiz doğru olmaz. Her ikisi de su. Y yüzeyindeki bakın yüzeyle temasları evet. Şimdi burada adezyonu kıyaslayabilirim. Çünkü yüzeyle su arasındaki kuvvetten bahsediyoruz. Y yüzeyindeki adezyon kuvveti X yüzeyinden daha büyüktür diyor. Evet, baktığım zaman doğru söylüyor arkadaşlar. Daha yayvan bir görünüm var. O zaman buradaki adezyonun daha büyük olduğunu söyleyebilirim. Adezyon büyük olduğu için de hatta ne diyebilirim? Islatan sıvıdır diyebilirsiniz. Doğru cevabımız E seçeneği olması gerekir.
Evet arkadaşlar, e, fiziğin doğası yani fizik bilimine giriş ve madde özellikleriyle ilgili on beş tane sorumuz vardı. Bunları elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce çözmeye çalıştık. E, umarım faydalı olur. Tabii ki burada tek amacımız arkadaşlar, e, sizlere konuyla ilgili e, ufak temelleri hatırlatmak amaçlı e, çekmiş olduğumuz bir video. E, umarım keyif almışsınızdır. İyi seyirler diliyorum. Kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. İyi günler.